Adem amcayla Yaren leyleği tanımayan yoktur. Peki Yaren'in rotası neden değişmiyor? Nasıl her sene aynı noktayı bulabiliyor? Bu sene Yaren on üçüncü kez Bursa Eskikaraağaç köyüne gelerek Adem amcayla yine buluştu. Tabii Adem amcanın teknesine geldiğinde balık geleceğini biliyor. Aralarındaki bu güvene bağlı dostluk on üç yıldır her sabah birlikte balığa çıkarak devam ediyor. Yaren gibi göçmen kuşlar boyun bölgelerinde bulunan ferromanyetik tanecikler ve gözlerindeki fotoreseptörlerle elektromanyetik alanları görebiliyorlar. Bu sayede göç rotalarını hep aynı şekilde takip edebiliyorlar. Bu köy Avrupa Leylek Köyleri Birliği'nde ülkemizi temsil ediyor. Karacabey Belediyesi Yaren'in yuvasına yakın bir noktaya kamera koymuş ve siz de internetten yedi yirmi dört Yaren'in eşiyle yavrularını nasıl büyüttüğünü izleyebilirsiniz. Her yıl Yaren'in yolunu gözleyen Adem amca bugünlerde çok mutlu. Peki senin böyle bir dostun var mı?